Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün önceki videomda büyük, yani bazı arkadaşlarım e, yorumlar kapalı kalmış. Bu yüzden açamadık da bazı arkadaşlarım da bana WhatsApp üzerinden falan yazdı. Büyüğü açmamı istediler. İkisini de bu videoda açacağız ama başta büyüğü açacağız. Ben gerçekten ne olduğunu biliyorum. Dediğim gibi babam almıştı. Yine bize ponçik eşlik edecek. Şunu bir köşeye alalım. Şimdi sonuna başlayalım. Oh, arkadaşlar. Bakın. Bu şey göster istersen aşağıya. Arkadaşlar bu şey bilen bilir. Ben e, bunu yani şey diye biliyorum. Böyle içinden böyle küçük küçük oyuncaklar çıkıyor diye biliyorum. Çok bilmiyorum. Zaten bu yeni çıkmış bir oyuncak arkadaşlar, değil mi baba? Ben e, yeni görmüştüm yani.
Herhalde.
İşte bir ay önce falan çıkmış diye biliyorum. Ben de oyuncakçılarda görüyordum. Ee, arkada bir anlatım şeyi var ve şurada fark ettim ki bir cep var ve burada bir anahtarlık tarzı bir şey, bir de böyle bir poşet çıktı. Şimdi bunun arkasını size bir göstereyim. Şöyle baba, şöyle kamerayı odakla.
Şöyle yok. Şöyle. Su falan dök diyor Duru.
Tamam.
Bir de kamerayı böyle gösterirsen çok memnun oluruz.
Tamam. Ee, başta o zaman bunu açalım bence, değil mi? Yani ne olduğunu bilmediğim için nasıl bir sırayla açayım bilmiyorum ama bence bunu açalım. Şöyle kestim küçücük. Abi zor kestim. Ve bunlar ne? Şöyle bir tişört çıktı arkadaşlar. Bir dakika şöyle göstereyim. Şöyle ne olduğunu tam anlamadım bunun ama böyle yok, püskül gibi bir şey çıktı.
Peruk mu?
Ya şöyle göstereyim. Şu iki tane çok tatlı böyle sarı renkte çizme çıktı.
Hı hı.
Şöyle yapayım. Bir de ne olduğunu anlamadığım bir bulut çıktı. <laughs> Şu arkası da şu şekilde.
Evet bak bu arkasına baktın mı? Su dök, altmış saniye bekle, bir şey koy çalkala diyor.
Tamam, hemen yapalım bunu. O zaman ben su alıp geliyorum. Arkadaşlar suyumu getirdim. Ee, zaten şimdi bunu açıyorum. Şöyle. Siz net görün.
Buradan böyle bir şey çıktı. Zaten arkada da söylemişti. Burada da böyle başta bir karakter kılavuzu. Ondan sonra da arkada anlatım şeyi var. Ee, hadi o zaman suyumuzu dökelim arkadaşlar.
Ne kadar dökeceksin? Stop diyor orada, bir şey diyor. Stop ne yazıyor?
Ya dur, açma diyor.
Hmm.
Şu bezi bir alayım, kesin dökerim ben. Şöyle. Bence bu kadar iyi ya. Değil mi?
Bence de iyi.
Şimdi arkadaşlar işte azıcık döktük.
Bu ara bütün oyuncaklar sulu.
Aynen. Şimdi bunu kapatıyoruz.
Yani o delecek onu ve su karışacak. Del şimdi.
Sonra bunu böyle patlatıp bunu böyle kapatıyormuşuz.
Deleceksin, su içeriye geçecek. Evet. Çalkala.
Şöyle döndüreyim.
Çok iyi çalkaladın.
Ve inşallah bir şeyler kırmam yani.
Çıkıyor. Tıpa çıkıyor, tıpa çıkıyor. Heh, tıpadan bas.
Şu orada arkadaşlar, babam size isterseniz şu kılavuzu gezdirsin. Bizimkinin saçı böyle püsküllü gibi, ayakkabıları sarı ve tişörtü de gri. Burada videoyu durdurup kim çıkacağını düşüncenizi yazın. Bence şu an kırıldı bile içinde yani. altmış saniye geçti mi?
Hayır, daha geçmedi. Daha var. Çalkala çalkala altmış, yetmiş.
Oldu mu? Açayım mı?
Hayır, daha var. Daha var. Biraz daha e, olmadı daha, Duru.
Ah, çok değişik görünüyor.
Kokulu mu?
Bence yeter hadi ya. Açayım şunu. Açayım değil mi? altmış saniye olmuştur, hadi hadi hadi.
Hadi aç bakalım.
<laughs> Ne oldu? Şu kadar bir şey için mi altmış saniye çalkaladım? Aşağı. Aa! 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 Bu ne? Çok korkunç görünüyor aslında. Arkadaşlar size çok korkunç görünmüyor mu? Burada ne kadar çok uslu uslu görünüyorlar. Bu ne? Ben hiç böyle bir şey düşünmüyordum.
Kam- kamerayı tutabilir misin rica etsek Duru Hanım?
<laughs> Ay.
Bu nedir bilmiyorum.
Bu köpek, kedi gibi bir şey. İçinden de o kadar su koyup çalkaladığım şey de şu. Bakın çok kum gibi bir şey.
Hmm.
Çok acayip. Bu ne ya? altmış saniye ben bunun için mi çalka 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 yaptım?
Şu nedir? Bu çıkan şeyler, kıyafetleri, Peru boyuyor.
Ya elim bak. Aa! Elimi boyadı.
Be- Dur o bezi sil.
Bir dakika.
Ha, ve bezi ne hale getirdi?
Sileyim.
Göz.
Ya baba illaki çıkar bu çocuk oyuncağı yani. Baba bence çıkar ya, çocuklar oynuyor bunu. Artık belki suda renk değiştiriyordur diye şimdi de şöyle suya sokuyorum. Hiçbir renk değişimi görmüyoruz, değil mi? Ben göremedim. İçine çıkan yani su mor oldu arkadaşlar. Orbeez gibi şeyler yüzüyor suyun içinde. Çok acayip. Çok acayip. Şimdi bebişimizi sildik. Böyle silince azıcık daha bir insana benzedi. Bu köpek arkadaşlar. Gözlerinde de bulutlar var. Çok, aa bakın hep kutunun içi de mavi olmuş arkadaşlar. Bu boyuyor, dikkat edin yani alırsanız. Ya da aileniz böyle boyayan şeylere izin vermiyorsa da bence almayın. <laughs> Boyamaya izin vermiyorsa. Şimdi biz bunun nasıl bir şey olduğunu bir anlayalım. Benim anladığım kadarı bizim karakterimiz şu. Ve bunu da şuradaki deliğe takıyoruz.
He, o pompon kız o.
Yani bu bunun kuyruğu diye anladım ben. Hani acayip bir kuyruk.
Evet. Bravo. Evet.
Şimdi kızımızın kız mıdır? Bence kız. Üstünü giydiriyoruz. Ayakkabıcıklarını. Ay ayakkabıcıklarını neden giymiyor? Bakın yani kendisine göre iki kat büyük bir ayakkabı ama <laughs> olsun.
Seneye de giyer.
Komik.
Bir kameraya gösterebilirsiniz Duru Hanım.
Ya ben çok böyle beğenemedim. Şu pop içindeki şeyi çıkarsak bence daha güzel olacak.
Dik olarak gösterebilirim.
Bir dakika şunu çıkartayım. Heh, şöyle. Yani bence şu pomponsuz daha güzel oldu. Değil mi?
Okey.
Şimdi ikinci oyuncağımıza geçelim. Buna bir bay bay yapıp bunu alalım. Her yerde ıslandı, bir dakika. Gel. Şimdi bu daha küçük bir şeye benziyor zaten, görüyorsunuz. Ay deprem oldu sandım. Ee, açamadım. Açtım. Acaba ne var? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bakın şöyle bir şey. Baba bu ne? Ne aldın baba bana?
<laughs> Ben de unutmuşum vallahi.
Baba what is this yani? Baba bu ne?
O nasıl bir şey? Rubik küp gibi bir şey.
Galiba bu rahatlatıcı bir oyuncak yani.
Kübirik. Rubik küp gibi bir şey ya.
Yani galiba bunu böyle hani rahatlatan oyuncaklar oluyor. Allah patlattım sana. Böyle rahatlatan oyuncaklar oluyor ya, o gibi böyle yok.
Bak Rubik küp gibi bir şey o.
Aa, çark. Yoksa stres çarkı mı bu? Arkadaşlar çok güzel görünmüyor mu renkler? Görüyor musunuz siz?
Hı hı.
Tamam, bakalım bu ne, neyin nesiymiş? Nasıl çalışır? Ha, ha ya. Şu an bayağı bu, bu şey işte Rubik Küp ve böyle döndürülebiliyormuş. Bunu böyle şimdi dağıtıp yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve sizin iki buçuk saatinizi alacağım.
<laughs>
Ki videomdan çok sıkılın. <laughs> Ay ben Rubik Küp yapmada da arkadaşlar o kadar kötüyüm ki. Yani Rubik Küp deyince akla hiç ilk gelmeyen kişi benimdir.
Bir de ben.
Heh. İşte. Sana çekmişim. Şimdi ıı, şu an benim beynim yandı. Belki anlayan olmuştur. Yine bir rengi tutturdum <laughs> ama diğerlerini tutturamadım. Rubik Küp de dünya markasıyımdır arkadaşlar. Çok kötülük olarak. Gerçekten çok kötüyüm Rubik Küp'te. Ee, şey şuraya mı? Yok. Ay sinir oldum bir dakika. Aa, bu mavi ah. Mavi yapalım. Hadi sizin için mavi yapacağım arkadaşlar. E, iki <laughs> mavi de burada.
<laughs> Söküp söküp takarız.
Yapayım mı?
Hayır.
Ee, küçük oldum şu an. Arkadaşlar ben belki bunu <laughs> yaparsam size fotoğrafını video sonuna belki koyarız. Siz bu videoyu izlediğinizde ya sonraki gün olacaktır ya da e, akşamında falan yollamış olacak, yollamış olacağım. E, sizde de bu oyuncaktan varsa, yani bence Rubik Küp'ten daha eğlenceli. Yani en azından bir stres atma oyuncağı olarak bile kullanabilirsiniz. Stres çarkı olarak. Ee, ve böyle hem çanta boyu gibi çantanıza atıp gezdirebilirsiniz bunu istediğiniz yerlerde. Ama bence bu Claude midir? Evet. Klaus'u almaya hiç gerek yok. Şunun tipine bakın. Köpek mi? Fare mi? Öcü mü? Belli değil. Gözlerine bakar mısınız? Çok korkunç görünüyor. Bu pompon da yani şöyle mi arkadaşlar sizce güzel? Bunu da yorumlara bekliyorum. Yorumları açabilirsek çünkü yorumları açamıyoruz. Öyle bir problem var. Ee, <laughs> sizce bu böyle mi güzel arkadaşlar? Böyle mi? Bunu da yorumlara bakıyorum. Yorumlar açık olursa açık olmazsa ee, işte WhatsApp üzerinden falan, yani genelde beni tanıyan kişiler beni takip ediyor. WhatsApp üzerinden falan yazarsanız çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de artık haftada bir ya da iki kere video gelecek. Yani ee, şey videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.